Yedi günde yedi Almanca fiil. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma.
Almanca fiiller kafanızı karıştırıyorsa hiç merak etmeyin. Bugün gefallen fiiliyle işleri kolaylaştırıyoruz. Gefallen, hoşlanmak veya beğenmek anlamına gelir. İngilizceden biraz farklı ama endişelenmeyin, başaracaksınız. Şimdi nasıl çekimlediğine bakalım. Ich gefalle. Ben hoşuma giderim. Beğenirim. Du gefällst, sen hoşuna gidersin. Er, sie, es gefällt, o hoşuna gider. Wir gefallen, biz hoşumuza gideriz. Ihr gefällt, siz hoşunuza gidersiniz. Sie gefallen, onlar hoşlarına giderler. Şimdi örnek zamanı. Der Film gefällt mir, hoşuma gidiyor, filmi beğeniyorum. Gefällt dir die Musik? Müzik hoşuna gidiyor mu? Müziği beğeniyor musun? Bunları çalışmaya devam edin. Yakında gefallen fiilini bir profesyonel gibi kullanacaksınız. Unutmayın, pratik mükemmelleştirir. Auf Wiedersehen.
Almanca öğrenmek isteyenler için bugün size erlauben fiilinin anlamını ve çekimlerini anlatacağım. Erlauben, Türkçe'de izin vermek anlamına gelir. Şimdi bu fiilin çekimlerine bakalım. Ich erlaube, du erlaubst, er, sie, es erlaubt, wir erlauben, ihr erlaubt, sie erlauben. Gördüğünüz gibi erlauben fiilinin çekimleri oldukça basit. Almanca öğrenmeye devam edin ve pratik yapmayı unutmayın.
Almanca öğreniyorsanız enden fiilini bilmeniz gerekiyor. Hadi gelin bunu parçalayalım. Enden bitmek veya sonlanmak anlamına gelir. Sık sık kullanacağınız önemli bir fiil. Şimdiki zamanda çekimine bakalım. Ich ende, ben bitiriyorum. Du endest, sen bitiriyorsun. Er, sie, es endet, o bitiriyor. Wir enden, biz bitiriyoruz. Ihr endet, siz bitiriyorsunuz. Sie enden, onlar bitiriyor. Çocuk oyuncağı, değil mi? Bu formları çalışın, çok kısa sürede uzman olacaksınız. Harika çalışmaya devam edin, iyi öğrenmeler. Tschüss.
Almanca öğrenmek isteyenler için bugün drucken fiilini inceleyeceğiz. Drucken fiili Türkçe'de yazdırmak anlamına gelir. Bu fiilin çekimlerini öğrenmek, Almanca dil becerilerinizi geliştirmenize yardımcı olabilir. Şimdi drucken fiilinin çekimlerine bakalım. Ben yazdırıyorum. Ich drucke. Sen yazdırıyorsun. Du druckst. O yazdırıyor. Er, sie, es druckt. Biz yazdırıyoruz. Wir drucken. Siz yazdırıyorsunuz. Ihr druckt. Onlar yazdırıyor. Sie drucken. Gördüğünüz gibi drucken fiilinin çekimleri oldukça basit. Almanca öğrenmeye devam edin ve pratik yapmayı unutmayın. Teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Almanca öğrenmek şimdi çok daha kolay. Haberleri duydunuz mu? Bugün dauern fiiline odaklanıyoruz. Dauern, sürmek veya devam etmek anlamına gelir. Bir şeyin ne kadar sürdüğünü anlatmak için süper kullanışlı bir kelime. Şimdi biraz inceleyelim. Ich dauere, ben sürerim. Du dauerst, sen sürersin. Es dauert, o sürer. Wir dauern, biz süreriz. Ihr dauert, siz sürersiniz. Sie dauern, onlar sürer.
Bir örnek ister misiniz? Tabii ki. Wie lange dauert der Film? Film ne kadar sürer? Basit değil mi? Bu çekimleri çalışmaya devam edin. Yakında dauern kelimesini bir profesyonel gibi kullanacaksınız. Bu video size yardımcı olduysa, beğen butonuna basın ve daha fazla Almanca ipucu için abone olun. İyi öğrenmeler.
Almanca öğrenmek isteyenler için bugün bestehen fiilinin anlamını ve çekimlerini inceleyeceğiz. Bestehen fiili başarmak veya geçmek anlamına gelir. Şimdi bu fiilin çekimlerine bakalım. Ich bestehe, du bestehst, er, sie, es besteht, wir bestehen, ihr besteht, sie bestehen. Bu fiili cümle içinde kullanmak gerekirse ich bestehe die Prüfung, yani sınavı geçiyorum ya da wir bestehen das Projekt, yani projeyi başarıyoruz. Almanca öğrenmeye devam edin ve pratik yapmayı unutmayın. Teşekkürler ve iyi çalışmalar.
Almanca öğreniyorsanız bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Yeni bir fiil öğrenmeye hazır mısınız? Haydi, backen fiiline bakalım. Yani Türkçe'de fırında pişirmek demek. Çok kullanışlı değil mi? İlk olarak şimdiki zaman ben pişiriyorum için ich backe diyoruz. Sen pişiriyorsun için du backst diyoruz. O pişiriyor için er, sie, es backt diyoruz. Biz pişiriyoruz için wir backen diyoruz. Siz pişiriyorsunuz için ihr backt diyoruz. Onlar pişiriyorlar için sie backen diyoruz. Anladık mı? Şimdi de geçmiş zamana geçelim. Ben pişirdim için ich backte diyoruz. Sen pişirdin için du backtest diyoruz. O pişirdiği için er, sie, es backte diyoruz. Biz pişirdik için wir backten diyoruz. Siz pişirdiniz için ihr backtet diyoruz. Onlar pişirdiler için sie backten diyoruz. İşte bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi öğrenmeler.
Diğer videolar için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.